Medine-i Münevvere'de Beni Saide gölgeliğindeyiz sayın seyirciler. Cennet gibi bir yer burası. Neresi olduğunu biliyor musunuz? Burası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin istirahat buyurdukları gölgelik. İşte Türk ve dünya televizyonlarında ilk defa ATV farkıyla Beni Saide Gölgeliği huzurlarınızda. Doktor Erkan Aydın'la beraberiz. Hocam, Beni Saide gölgeliğindeyiz ve bir havuzun başındayız. Evet. Bu havuzun özelliği ne?
Burası Sakifetu Beni Saide. Beni Saide Gölgeliği. Biraz Resulullah Aleyhisselam'ın hayatını bilen, biraz onunla meşgul olanlar için hakikaten çok özel bir yer. Suudi Arabistan'da bildiğim kadarıyla iki tane sit alanı var.
Özelliğe bak.
Mekke'de Makbaratü Şubeyke, cahiliye döneminde kız çocuklarını diri diri toprağa gömdükleri yer. Medine'de de tek sit alanı burası. Çünkü burası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin işte şurada gördüğümüz kuyu suyundan abdest aldığı,
Şu sudan.
hemen bunun arkasında kuyu var,
Evet.
abdest aldığı ve öğle ikindi arası sıcak zamanlarda istirahat ettiği yer burası. Dikkat ederseniz şu 40-50 derece sıcağa rağmen hakikaten bir cennet havası, bir sekine, bir huzur var.
Oturalım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada uyurdu. Burada dinlenirdi.
Belirli bir zamanları var mıydı buraları tercih etmek için?
Hayır, burası hemen Mescid-i Nebi'nin yan tarafı.
Zaten aramızda bir yaklaşık 300-400 metre mesafe var değil mi?
O kadar. Evet. Yani eski mescidi düşünürsek bir o kadar mesafe var. Resulullah aleyhisselam özellikle öğlenden sonra, namazı kıldıktan sonra biliyorsunuz Araplarda öğlen ikindi arası uyku, kaylule denen uyku vardır. İtalyanlardaki siesta gibi. Resulullah aleyhisselam bu bahçeye gelirdi, abdest alırdı, burada nafile namaz kılardı, gölgelikte uzanır dinlenirdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hatırası sanki hala buraya sinmiş. Bazen söylerler insanlar, derler ki Medine'de çok güzel bir koku var. Acaba bir yerlere koku mu sürülüyor, başka bir şey mi? Diyorum ki nereden kokladığınıza bağlı. Eğer burundan aldığınız bir kokuysa sürülmüştür. Ama yüreğinizden alıyorsanız onun kokusudur. Sizce bu bahçede onun kokusu yok mu?
Olmaz mı?
Şu anda ekranları başında şu mübarek Ramazan'da bizi izleyenler, onlar ta oradan bu kokuyu alacaklardır. Evet.
Hocam, Beni Saide gölgeliğinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin istirahatgahı olmasının haricinde bir özelliği daha var.
12 Rebiülevvel Pazartesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yaklaşık bu bahçeden 300-400 metre ileride vefat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefat etmesiyle beraber sahabe-i kiram bu bahçeye toplandı. Belki şunu düşünebilirler. Resulullah aleyhisselam vefat etti. İnsanların tek düşündüğü kimin devlet başkanı olacağı mıydı?
Daha doğrusu bir başka ifadeyle makam mevki hırsı yoktu sahabe-i kiramda.
Asla böyle bir şey düşünülmesin. Onlar bundan münezzehtirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmişlerdi. Artık Medine İslam devleti vardı ve devlet başsız kalmamalıydı. Evet. Zaten Resulullah aleyhisselamın vefat ettiğine bir türlü inanamadı sahabe-i kiram. Hazreti Ömer yeşil kubbenin önünde kılıcını çekti. Muhammed öldü diyenin boynunu vururum dedi.
Evet.
Hazreti Ebubekir geldi. Hazreti Ömer'e dedi ki ya Ömer, kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o ölmüştür. Ama Allah'a tapan bilsin ki o asla ölmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir beşerdi. Ama şairin dediği gibi Muhammedun beşerun la kel beşer bel huve yakutu beynel hacer. Muhammed bir beşerdi ama diğer beşerlerin yanında onun yeri taşlar içinde yakut gibiydi. Sahabe-i kiram onun vefatına dayanamamıştı. Ancak Allah bir uyku indirmiş, onunla birazcık tahammül edebilmişlerdi. Sonra kendilerine gelince dediler ki Resulullah Aleyhisselam'ın yerine hemen bir devlet başkanı seçelim. Çünkü Medine İslam Devleti'nin civarda düşmanları vardı.
Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefat ettikten sonra Peygamber Efendimizin cenaze namazını kim kıldırdı efendim?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cenaze namazını hiç kimse kıldırmadı. Cemaatle kılınmadı. Belki bunu ilk defa duyanlar olabilir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cenaze namazını kıldırmak için öne geçmek demek devlet başkanlığına talip olmaktı. Hiç kimse buna cesaret edemedi. Gel ki Resulullah aleyhisselam vefatından önce hastalanmıştı. 17 vakit namaz kıldıramamış ve imamla Hazreti Ebubekir'i geçirmişti.
Ama bu da Peygamber Efendimizin Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a verdiği talimatla oluyordu.
Tabii
Hazreti Ebubekir Efendimiz bizzatihi geçip ben kıldırayım demediler.
kendiliğinden değil. Mescide açılan bütün kapıları kapatmış ama Hazreti Ebubekir'in kapısını açık bırakmıştı. Evet. Buna rağmen Hazreti Ebubekir cenaze namazını ben kıldırayım demedi, öne geçmedi. Burası önemli bir ayrıntı.
Umut bağlarız sana.
Önce erkekler teker teker girip kıldılar. Sonra kadınlar ve çocuklar. Evet. Herkes teker teker Resulullah Aleyhisselam'la vedalaştı ve dua etti. Sonrasında sahabe-i kiram buraya toplandı. Medineliler, Ensar şöyle diyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefat etti. Artık yönetici, devlet başkanı bizden olmalı. Çünkü hicretle beraber Müslümanlar toplumdan devlet hayatına geçmişti. Bu bahçede Ensar'ın ileri gelenleri artık halife biz olmalıyız diyordu. Hazreti Ebubekir ve Ömer bu bahçede yoktu. Duydular ki sahabe-i kiram toplanmış bu bahçede halife seçimini konuşuyor. Bir an gözlerimizi kapatalım. Şu kuş cıvıltılarının, şu seslerin altında sanki sahabe-i kiramın konuşmaları hala yankılanır bu bahçede. Ve kapıdan Hazreti Ömer'le Hazreti Ebubekir girer.
Evet.
Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer duydukları haber üzerine bu bahçeye gelirler. Yoksa Hazreti Ebubekir'in halife seçilmesi için önceden kurgulanmış bir şey yok asla. Girerler, Hazreti Ebubekir bir konuşma yapar. Hazreti Ömer şöyle der. Der ki ey Medineliler, ey Ensar, siz Allah Resulü'nün bize emanetisiniz. Siz bize çok yardım ettiniz. Evinizi barkınızı açtınız. Fakat şunun altını çizelim. Hazreti Ömer şöyle haykırıyordu bu bahçede. Hala bunu işitmek mümkün. İlk yapan siz oldunuz. Gelin ilk bozan siz olmayın. Onlar Allah'ın ve peygamberin yardımcılarıydı.
Hepsi bütün iddialarından vazgeçmişlerdi. Hazreti Ömer'in bu söz üzerine herkes eski günleri hatırladı. Hazreti Ömer dedi ki aramızda Ebu Bekir'den daha faziletli birini bilmiyorum. Tuttu elini ve beyat etti. Hazreti Ebu Bekir bu bahçede halife seçildi. Fakat Hazreti Ebubekir'in halife seçilmesi sadece bir devlet başkanlık seçimi değildi. Bunun altını çizmemiz gerekir. Peygamber Efendimiz zamanında bir derdi sıkıntısı olan ashab-ı kiram Allah Resulüne gidiyordu. Vahiy geliyordu. Hazreti Ebubekir'in yaptığı iş sadece devlet başkanlığı değildi. Peygamberle, vahiy ile yaşamaya alışmış bir toplumu peygambersiz yaşama adapte edecekti. Ve bu çok ağır bir yüktü. Belki diğer sahabiler neden devlet başkanı olmadı diye düşünenler olabilir. Mesela Hazreti Ali, çok faziletli efendimiz ama gencecik biriydi. Hicret edilirken 23 yaşındaydı. Evet. Resulullah Aleyhisselam vefat ettiğinde 33-35 yaşlarındaydı. Gencecik bir insanın omuzlarına bu ağır yük bırakılması sıkıntı meydana getirebilirdi.
Az eyleme
Bir de günümüz yönetim şekilleri açısından bu bahçeden alınması gereken bir ders var. Bu bahçede aslında toplumun temsilcileri vardı. Bugün demokrasilerde başbakanı mecliste seçilmiş milletvekilleri seçerler. Bu bahçede her kabilenin, her aşiretin temsilcileri vardı aslında. Temsilciler kendi içlerinden birisini halife seçiyorlardı. İslam tarihinde ilk defa seçimle bir devlet başkanının iş başına getirildiği yer Beni Saide Gölgeliği. Aynı zamanda şunu dersek yanlış olmaz. İslam tarihinde ilk demokratik seçim bu bahçede yapılmıştır. Bu açıdan burası çok önemli bir yerdir. Ve bu önemi iyi bildiklerinden ki burası sit alanı ilan edilmiş. Gördüğünüz gibi burası aslında kapalı. Her sabah Bangladeşli işçiler açıyor burayı, temizliyorlar özenle. Çok bakımlı. Zaten siz de gördünüz, özel bir ricayla burayı açtırdık ve içeri girebildik.
Sayın seyirciler, Medine-i Münevvere'de bulunan Beni Saide gölgeliğini işte burada görmüş olduğunuz ve 13 kişiden meydana gelen bu Bangladeşli Müslümanlar temizliğini yapıyor ve bakımını yapıyor.
Nasip fuzuli kim imana, mahvet
Şunun için buraya gelmek önemliydi. Sadece bir bahçeyi göstermek değil, buradan kaynaklanarak Müslümanlar arasına fitne, fesat, kin ve nefret tohumları sokulmak istenmiş. Evet. Fakat altını bu bahçeden çizelim ki Hz. Ebubekir de, Hz. Ali Efendimiz de, Hz. Osman da, Hz. Ömer radıyallahu anh hepsi, evet, hepsi bizim efendilerimiz.
Cümle sahabe-i kiram.
Asla onların birbirleriyle bir sorunları olmadı. Hz. Ömer, Hz. Ali'nin damadıydı aynı zamanda.
Evet.
Onlar beraberdiler. Dolayısıyla İmam Şafii Hazretlerinin çok güzel bir sözü var. O dönemleri özetleyen. Der ki Allah o günlere bizim ellerimizi bulaştırmadı. Gelin biz de dillerimizi bulaştırmayalım. Onlar bizim efendilerimiz, onlar sahabe-i kiram. Allah hepsinden razı olsun. Biz de bugün birlik, beraberlik, huzur içerisinde olalım inşallah.
Ve şunu da belirtmek lazım, Müslümanlar arasında nifak çıkarmak isteyenlerin de başvurduğu ilk yol hep bunlar oluyor. Hep sahabe-i kiram arasında fitneler, fesatlar vardı diyerek yalan ve iftiralarla bütün İslam alemi arasındaki kardeşliği, dostluğu ortadan kaldırmak için ellerinden gelen her şeyleri yapıyorlar. Öyle değil mi hocam?
Evet. Mesela Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Fatıma ile evleneceği zaman mehir vermesi gerekirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu, mehir verecek bir şeyin var mı? Bir atı, bir zırhı vardı. Evet, Hazreti Ali Efendimiz işte. Gitti, zırhını satmak istedi. Hazreti Osman onu takip etti. Zırhını sattığı yerden satın aldı, getirdi, ona düğününde hediye etti. Onlar Hazreti Ali'ye gözü gibi bakarlardı. Gözünden sakınmazlardı onu. Bilselerdi ki 1500 sene sonra gelecek insanlar bu olayı kullanarak Müslümanlar arasında fitne fesat çıkaracaklar. 500 metrede gönderir, Hazreti Ali'yi buraya çağırırlardı. Onların Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer'in aldığı karara Hazreti Ali'nin karşı çıkacağı akıllarının ucundan bile geçmezdi.
Sayın seyirciler, biz de Beni Saide gölgeliğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayak bastığı topraklara çıplak ayaklarımızla basarak şerefleniyoruz.
Evet, Medine ve Mekke açık hava müzesi gibi. Kur'an burada indi. Attığımız her adım Resulullah Aleyhisselam'ın ya oturduğu bir yere ya da sahabe-i kiramın ayak izine denk düşüyor. Onun için değil burada yüksek sesle konuşmak, insan nefes alırken bile dikkat ediyor.
Edep,
Edep. Şair Nabi geliyor aklımıza. Sakın terk edepten, kû-i mahbubi hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makam Mustafa'dır bu. Biz böyle bir ecdadın torunlarıyken Allah Resulü'ne olan peygamber aşkı, sevgisi bizde bambaşkadır Müslüman Türklerde.
Çok şükür.
Dolayısıyla biz de onun ayak bastığı yere bu hassasiyetle bütün izleyicilerimiz adına buraya gelmiş olduk. Eğer bir nebze onun kokusunu, o havayı bu Ramazan günü yansıtabildiysek kıyamette hem bizim hem izleyicilerimiz için şefaat vesilesi olsun inşallah.
İnşallah.
Ya Rabbi şu bahçeyi Allah Resulüne olan aşkımıza şahit kıl ve kıyamet günü Allah Resulü'nü bize şefaatçi kıl ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
Her kimin kim gönlüne aktı bu.